Merhaba arkadaşlar. Sizler için Erkan ve Hazal'a özel fotoğrafları topladık ve sunuyoruz. Adını Sen Koy dizisinden olan bazı kareler de sizler için geliyor. Bildiğimiz gibi her iki oyuncu Adını Sen Koy dizisinden sonra daha da popülerlik kazandı ve yurt dışında da ülkemizde de sevilmeyi başardı. Erkan ve Hazal'ın en güzel karelerini sizler için sunuyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.